Floransa ne kadar bizden değilse Kudüs de o kadar bizim değildi. Sokaklarda turistler gibi dolaşıyoruz. Kamame Kilisesi'nin Hristiyan milletler arasında bölünmüş olduğunu bilirsiniz. İçerisinin her parçası ve kilisenin her hizmeti bir başka cemaatindir. Bu cemaatler yalnız anahtarı pay edememişlerdir. Anahtar bir hocada durur. Bütün bu kıtalarda biz işte bu hocanın görevini yapıyoruz. Ticaret, kültür, çiftlik, endüstri, binalar, her şey Arapların veya başka devletlerin. Yalnız jandarma bizim idi. Jandarma bile değil, jandarmanın esvabı. Osmanlı saltanatı son bürokrat iken bürokrasi bile tam Arap yahut yarı Arap'tır. Türkleşmiş hiçbir Arap görmedikten başka Araplaşmış Türk'e az rast geliyordum. Arap milliyetçiliği güden Şamlı Azimzadeler, Konya'dan gelme Kemik Hüseyin torunları idi. Halep'in esas familyalarının asılları Türklerdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda itibar, azınlığın imtiyazı olduğu için ve Türk unsuru imtiyazsız olduğu için herhangi bir Müslüman azınlığın çocuğu olmak, Türk olmaktan daha faydalıydı. Bir Kürt zaptiye çavuşunun kütüğünden gelen Abdurrahman Paşa, dedesi ve babası vergi çaldığı için zengin, Araplaşmış olduğu için de ayan azasıydı. Bu Abdurrahman Paşa kendi toprağının tamamı ancak harita üstünde görmüştür. Kendi toprağının tamamını ancak harita üstünde görmüştür. Birinci Millet Meclisi'nde şeriye vekilliği etmiş Eskişehirli bir Türk hocasının Türkler gibi ve demek yerine Araplar gibi wow dediğine belki henüz unutmamış olanlar vardır. Suriye, Filistin ve Hicaz'da Türk müsünüz sorusunun birçok defalar cevabı estağfurullah idi. Bu kıtaları ne sömürgeleştirmiş ne de vatanlaştırmıştık. Osmanlı İmparatorluğu buralarda ücretsiz tarla ve sokak bekçisiydi. Eğer medrese ve şuursuzluk devam etmiş olsaydı Araplığın Anadolu yukarılarına kadar gireceğine şüphe yoktu. Bizim emperyalizm, Osmanlı emperyalizmi şu ana fikir üstünde kurulmuş bir hayal idi. Türk milleti kendi başına devlet yapamaz. Kudüs'ün en güzel yapısı Almanların, ikinci güzel yapısı ise yine onların, en büyük yapısı Rusların, bütün öteki binalar İngilizlerin, Fransızların, hep başka milletlerin idi. Gür sakallı, baharat kokan dürziler, saçları örgülü Yahudiler, elleri meşinleşmiş urban ve entarili Araplar, hepsi Türk ordusu kanala doğru giderken dar Suriye ve Filistin kıtasında iki safa ayrılmış. Geç yiğidim, geç diyordu. Fakat bir avuç Türk bütün kıtayı tuttu. Koskoca çölü yapı ve bahçelerle donattık. Geç kalmıştık. Artık ne Suriye ne de Filistin bizim idi. Rumeli'yi kaybetmiştik.
Bir realite hissiyle değil, bir tarih hissiyle kendimizi zorluyorduk. Anadolu baştan başa yapılmak, şehirler, köyler, ev ve tarla zengin olmak, Türkler tamamıyla batılaşmak ve sonra da Halep'ten Kızıldeniz'e doğru nüfus, teknik ve sermaye ile taşmak lazımdı. Biz ise Anadolu'yu aşıp Halep kapısını vurduğumuz zaman bayındırlık ve kalabalık görmeye başlıyorduk. Halep büyük bir şehir, Şam büyük bir şehir, Beyrut büyük bir şehir, Kudüs büyük bir şehir ve hepsi yabancıydı. Lübnan havası bize Dobruca havasından 100 kat daha yabancıydı. Fakat her yere bizim diyorduk. Şam evimiz kadar bizim, Lübnan bahçemiz kadar bizim. Bu tasarruf ve hüküm hissinin bize damarımızdaki kandan geldiğine şüphe yoktu. Ve kendimizi otelciye, lokantacıya, hatta posta memuruna anlatmak için yavaş yavaş Arapça öğreniyorduk. Şam'dan kalkan tren Medine'ye 3 gün 3 gecede gider, Medine'yi bile bırakmıyorduk. Medine'siz Türkiye. Bu emperyalizmin intiharı demekti. Ne Medine'si? Bir gün aşağı geçecek bir kıtayı selamlamaya inmiştik. Tren varken Adana'dan beri yayan yürümekteydiler. 3000 kadar zayıf, soluk ve üstü başı yıpranmış Türk çocuğu yorgun argın önümüzden geçtiler. Biliyor musunuz nereye gidiyorlardı? Aden'e. Hamid'in mısrasını hatırlıyordum. Nereye gitmek istiyorsunuz? Adem'e. Mısır'ı fethe çıkan Cemal Paşa, Kudüs'te, Şam'da, Lübnan'da, Beyrut'ta ve Halep'te oturduğu zaman bir işgal ordusunun kumandanı gibi bir şeydi. Zeytin Dağı'nın üstündeki Alman yurdunda biz devenin üstüne merdivenle tırmanmaya uğraşan Avustralyalı subay, otomobilden ürken hecin, hecinden ürken Macar atı, kanalı geçmek için Taberiye Gölü'nde tulum idmanı yapan Sivaslı nefer ve bir boğuk Arap sesi. Fel Yahya. İmparatorlukların sanatı sömürge ve milliyet işlemektir. Osmanlı İmparatorluğu Trakya'dan Erzurum'a doğru koca gövdesini yan yatırmış, memelerini sömürge ve milliyetlerin ağzına teslim etmiş, artık sütü kanı ile karışık emilen bir sağmal idi. Burada duralım isterseniz, yorulduk.
Tabii. Senden alalım Cemal ilk yorumu.
Benim anladığım şöyle, büyük bir yazarın içinde bir şey olmuş, bir feryat yükseliyor. Bunun da bir dışa vurumunu gördüm.
Şöyle bir şey hissettim. Bir yanılgı var ama bu yanılgı herkesçe gerçek kabul ediliyor. Orta Doğu coğrafyasının hani bir Osmanlı'nın hakimiyetinde kabul edilmesi gerçeği. O zamanlar tabii yazıldığı dönemi konuşuyoruz. Ama aslında gerçekte bunun böyle olmadığı, Osmanlı nüfuzunun hani gösterildiği gibi ya da inanıldığı gibi değil de tam aksine diğer tüm başka milletlerden daha azınlıkta kalan bir hakimiyet olduğundan dem vuruluyor.
Nasıl yani?
Yani şöyle, gösterilen manzara ile gerçek öyle değil diyor. Hani evet adıyla bir Osmanlı var ama hani sahada Osmanlı yok diyor. Yani biz diyor turist gibiydik diyor. Hani şey özellikle o ilk okuduğum başladığım yerde bu şekilde söylüyordu ya Muratçığım.
Ben çok takip edemedim de.
Yani şöyle diyor mesela.
Yani şunu, Osmanlı değiştirmedi insanları. Sadece devlet olarak sınırları toprağa aldı. İnsanlar kültürlerini değiştirmedi mi diyor.
Şöyle onu da diyor bir yerde, evet Osmanlı sömürmedi. Osmanlı onları kendinin bir parçası kılmadı kültürel olarak ya da medeniyet olarak. Onu da söylüyor ama burada söylemek istediği şu. Bence ilk zamanlarda böyle değildi. Son zamanlarda hani Alman ve İngiliz ve Ruslardan bahsetti. Muhtemelen oradaki nüfus değişmiş. Yani farklı etnik gruplar gelmiş coğrafyaya. Ve onlar hani işte şeyden bahsediyor mesela, işte en büyük bina şunlarındı, en güzel bina şunlarındı diyor. Hem mal varlığından dem vuruyor, hem de o dediğim gibi o nüfusun değişmesinden dem vuruyor. Sadece şey jandarma bile değildik diyor. Farkındaysan hani jandarmamsı gibi bir şeydik diyor Osmanlı olarak. Tabii ki zor bir bölümdü Muratçığım. Ben bunu çıkarttım. Bir okyanus gibi, arkadaşlara bakalım ne çıkarmışlar.
Eklemek isteyen olursa zorlama yok. Ben mesela
Tabii.
bir şey çıkartamadım yani ilk bölümdekiyle aynı kaldım.
Ben çok konuyla alakasız ama sonda sütü kanıyla karışık emilen bir sağmal idi derken süt zaten kanın vücutta dönüşmesiyle ortaya çıkan bir şey. O yüzden onu fark ettim ben. Hani eski, tabii o zamanlar bilinmiyordur da.
Şöyle bir şey Azure Hanım sanırım. Şimdi bir normalde süt çıkar ama bu çıkan süt şeydir, tabiidir hani hayvanın. Çünkü Hani oradan süt çıkması lazım. Ama bu kan çıkıyorsa bu hem bir hastalığa işarettir hem de şey artık içten içe emilen bir şeydir o. Yani süt vermek sağlıklıyken hani bir hayvan süt vermediği zaman asıl sağlıksız olur. Ama kan veriyorsa artık içindeki vücudunun bedeninin parçalarını artık veriyordur. Yani kan kaybediyordur o. Sütüyle beraber yani faydasıyla beraber normal olanla beraber anormal bir durum da söz konusudur. Sanırım o anlatılmak istenmiş.
Veya hı hı, buyurun.
Mantıklı. Bence emperyalizme dönüştükçe yönetimin nasıl devam edilemediği ile ilgili bir bölüm bu. Çünkü insanlar hep orada turist olarak yaşamamıştır. Cemal Bey de sanırım bunu demek istemişti. Zaman ilerledikçe fazla büyüdüğü için kontrol etmekte zorlanmaya başlamışlar.
Evet. Evet, ben de aynı şeyi söyledim hocam dediğiniz gibi. İlk başta da böyle değildi. Sonradan coğrafyadaki o dediğim gibi gruplar değişmiş, insanların yoğunluğu değişmiş ve şöyle zaten zamanlar daralmış, mekanlar birbirine yaklaşmış, çeşitli iletişim ve ulaşım vasıtaları geliştikçe artık teknolojik olarak daha ileri olan, tabii o çağda bahsedeyim. O çağda da tabii ki büyük teknolojik farklılıklar var insan şey milletler, devletler arasında. Onlar daha üstün olmuşlar. Aynen demek istediğim de oydu. Geçmişteki hakimiyet kaybolmuş. Ama tabii ki farkındaysanız şey yönetici kesimde şöyle bir şey var. Hala kaybolmadığı algısı oluşturulmuş. Falih Rıfkı Atay da sanırım buna sitem ediyor.
Evet, geçmişte olan halini değil, şu andaki halini görseler daha iyi olur şeklinde. Çünkü hasta olmuş artık beden, yani ülkenin bedeni hasta olmuş artık. O hastalığı iyileştirmek için o andaki halini görüp onu algılamak, ona göre davranmak gerekiyor.
Şeyde bile hocam hani normal şeyden bahsedelim, sağlıktan bahsedelim. Bir hastanın iyileşmesi için önce hastalığını kabul etmesi gerekiyor, değil mi? Hani en basitinden bunu söyleriz.
Evet.
Ama işte çok doğru söylediniz. Maalesef hani bunu görmek istemeyen bir yönetim şekli.
Evet.
Yani Şam'dan kalkan tren Medine'ye 3 gün 3 gecede gider. Medine'yi bile bırakamıyorduk. Medine'siz Türkiye bu emperyalizmin intiharı demekti. Medine'siz Türkiye. Burada ne demek istiyor?
Burada şunu demek istiyor.
Emperyalizm gözlerinde çok büyüyen bir şey bu noktada. Bu yazarın yazdığı dönemde. Yani bence bunu demek istiyor. O yüzden en küçük her parçasını tutmaya çalışıyorlar.
Emperyalizmin imparatorluk mu demek?
Yani ben öyle algıladım.
Osmanlı'yı eleştiriyor yani. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi
İmparatorluk olarak biz bu kadar şanlı bir imparatorluğuz. Bunun artık o günlerde öyle olmadığını kabul etmek istemiyorlar. O yüzden hiçbir parçayı bırakmak istemiyorlar.
Yazar da bunu eleştiriyor.
Evet.
Devrimci tarafta. Diyor bırakın hani bizi sağdılar. İneği sütünü sağarlar. Artık memesinde süt kalmadı. Artık sağıyorlar, kan geliyor yani.
Evet.
Hiçbir şey kalmadı. Bu milleti bırakın o zaman tek Türk devleti kuralım mı demek istiyor. Milletleri de eleştirmiş. Hangi milletler vardı? Var mıydı Cemal, hatırlıyor musun?
şimdi şöyle öncelikle Azure Hanım'ın söylediğiyle alakalı bir şey söyleyeyim. Kitabın başka bir yerinde şunu söylüyor. Diyor ki Fatih Rıfkı Atay, biz diyor Balkanlardan gerilemeye başladık. O zaman diyor işte Osmanlı delegeleri ve Avrupalı delegeler karşı karşıya geldiler, oturuyorlar. Osmanlı'dan Belgrad isteniyor. Osmanlı delegeleri buna şaşırıyorlar. Diyorlar ki ya diyorlar bari hani İstanbul'u isteği verseydiniz. Hani karşı taraf Belgrad'ı istiyor ama Osmanlı delegeleri diyor ki bari diyor İstanbul'u isteyin. Hani İstanbul, Belgrad İstanbul demek. O zaman daha imparatorluk zayıflamamış. Hani yine iki devlet, üç devletle savaşabiliyor. Ve Osmanlı delegeleri için hani Belgrad'ı vermek İstanbul'u vermek gibi bir şey. Mesela Fatih Rıfkı Atay bunu verirken bizim diyor görüşümüz çok ileri seviyedeydi. Belgrad düşerse İstanbul'a düşer diye delegeler onu kafalarına yazmışlardı. Yani bir sınır hattı çizilecekse o İstanbul'dan çok uzaklarda olmalı o sınır. Bu şekilde bir şey vardı yani. Bir hacmi vardı. Hem devlet aklının hem de o günkü şeyin devlet gücünün. Ama şimdi gelin yine aynı kitapta aynı yazar şunu diyor. Diyor ki Medine'siz bir Türkiye düşünemiyorduk ama işte diyor şu an diyor zayıfsın sen, şu an yoksun artık. Senin Belgradlı o 2 asır önceki durumun yok. Burada yani şey söylemek istiyorum. Lütfen şöyle bakmayalım. Yazar burada hani Medine'siz Türkiye'yi eleştirirken aslında bunu güçle alakalı bir şey kuruyor, bağlam kuruyor. Yani senin gücün neyse olsun, onu kabul et ve ona göre hareket et.
Çünkü Belgradlı zamanlarda güçlüydün, evet. Şimdi ise o gücün yerinde değil. Şimdi Medine'siz Türkiye'yi düşünmelisin ama o zaman Belgradsız bir Osmanlı düşünülemiyordu. İkisine de hani yazar dengeli bakışı tavsiye ediyor arkadaşlar. Bu şekilde parantez açmak istedim.
Hı hı. Ya,
Mantıklı bence dedikleriniz.
yeni bölüme geçmeden burada hani devam edebiliriz konuşmaya uygun görürseniz.
Buyurun. Benim için uygundur.
Evet, buyur.
Tabii olur. Bir de Azure Hanım'ın arkadaşlar onu ben size komple dinledim. Yani ilk başlarda evet katılamadım konuşmanıza ama bir kitap yazma süreci var. İnanın ben onu duyunca dedim hani bu yazılmış bir eser var ortada, işte Falih Rıfkı Atay Zeytindağı, bu hani herkesçe okunabilir ama bir de yeni bir literatüre yeni bir kitap kazandırmaya çalışan hani bir hanımefendi var. Onu daha öncelikli gördüm zihnimde. Ben de şu an Murat'a katılıyorum. Hani bu 14 dakikayı konuşarak değerlendirebiliriz. Hem kitap üzerine söyleyecek bir şey olan var mı ya da işte dediğim gibi yeni bir kitap yazım aşamasında var birisi, hani bir hocamız yanımızda. Bunun üzerine de konuşabiliriz.
Ben bir şeyler söylemek istiyorum izniniz olursa. <clears throat>
Tabii ki.
Buyurun hocam.
Tabii.
Şimdi biraz Falih Rıfkı Atay'a da baktım. Kendisi gayet hani böyle Türkçü diyebileceğimiz bir insan. Bilmiyorum nasıl ifade edilir ama yani bu yüzden biraz da öyle olduğunu hissettim zaten. O yüzden teyit etmek için baktım. Bana da biraz sanki şey gibi geldi. Sonuçta o topraklarda bir hakimiyet vardı daha önceden ve bu hakimiyet kaybedildi. Gerilendi yani oralardan çekildi. Tarihi bilgilere girmeye gerek yok ama sanki birazcık da bunu nasıl desem meşrulaştırmak ve iyi ki böyle oldu dedirtmek için böyle yapmış gibi hissettim ve sanki biraz bilmiyorum bana öyle geliyor da olabilir ama genel olarak böyle Türklüğü yücelten insanlarda bu şeyi görüyorum. Hani biraz daha Arap diye dışlama ya da biraz alerji var yani böyle Araplara ve çevresindekilere. Ve bu şekilde böyle bir bakış açısıyla baktığı için böyle görüyor ve böyle yansıtıyor diye düşünüyorum. Çok aynı şekilde hissetmiyorum, aynı şekilde düşünmüyorum. Bir de bir yerde hakimiyetiniz olması orasının bekçiliğini yapmak değildir. Yani hani ki Osmanlı emperyal değildi, emperyalist bir benim gözümde öyle değildi en azından bu tartışılırsa da. Yani gittiği yeri sömürmedi. Evet, oraya hakimiyet kurdu ama sömürmedi ve ki bu biraz devamında da şey yazıyordu zaten. Hristiyanlar da Türkleri sevmese bile onların hakimiyetini tercih ediyordu. Çünkü yani onların haklarını daha iyi koruyordu. Osmanlı gibi bir kısım vardı. Ben böyle gözümle biraz okudum.
Yani hani tabii ki Osmanlı büyümüştür, işte hastalanmıştır devlet olarak ve sürdürememiştir. Ama böyle sanki şey bir cümle vardı burada bir yerde. Eğer bu devam etseydi yukarı kadar çıkacaktı Araplar. Sanki böyle Pac-Man gibi Türkiye'yi Araplaştırarak böyle yukarı kadar gidecekler de orayı kestik. Oh, Türkler olarak o kanserden kurtulduk gibi bir şey hissettim öyle bir şeyde. Bilmiyorum, belki de ırkçılık gibi geldiği için bu bana. Aynı şekilde yazarla aynı hissiyatta değilim. Keşke gücümüzü sürdürebilseydik ve keşke oralarda adaletli hükmetmeye devam eden biz olsaydık. Buna ben bekçilik demezdim. O şekilde kitapla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten tarihi bilgim çok fazla geniş değil ki burada işte şurada doğru söylüyor, şurada yanılıyor diye eleştirebileyim. Ne yazıyorsa ona inanıyoruz. Onun dışında kitabın tamamını da okumak gerektiğini düşünüyorum.